Merhaba hobidaşlar. Bir bakım onarım videosunda daha beraberiz. Gerçi bugünkü videomuz yani kutu açılımı, bakım gibi bir şey olacak. Çünkü makine sıfır hobidaşlarım. Yani makine sıfır ama bakın yani makine dönmüyor. İttiriyorum. Bakın ittiriyorum aşağı doğru. Görüyor musunuz? Bu makineyi hobidaşımız yurt dışından almış. Onun için sıfır makine ama sıkıntılar var. Bugünkü misafirimiz Soare BB 500 SPG. Şimdi hobidaşlarım bu makinenin dediğim gibi bakımını yapacağım ama makine sıfır. Yani kutu özelliklerini de <clears throat> şöyle hemen söyleyeyim size. 4.7 bölü 1 devir, maksimum drag kuvveti 2,5 kilogram, makinenin toplam ağırlığı 155 gram, 4+1 rulmanlara sahip, bir turda 58 santim sarım yapmaktadır makina. P ip misineden 0,3 140 metre almaktadır. Florokarbondan 90 metre bir kapasitesi var. Şöyle hafif çevireyim. Çıksın. Bakın makine sıfır hobidaşlarım. Daha etiketleri falan her şey üzerinde. Hiç kullanılmamış ama gördüğünüz gibi bastırıyorum, bir sıkışma var. Ya fabrikasyon hata olabilir. Ne yazık ki böyle şeyler az rastlansa da karşımıza çıkıyor. Makine 500'lük, yani minimal ama minik dev. Ben size öyle söyleyeyim bu makine hakkında. Minik dev. Gerçekten çok güzel özelliklere sahip. Bakın burada kutu üzerinde X-Protect özelliğinin olduğunu söylemiş. Hagen body olduğunu söylemiş. Hemen şöyle başka bir özelliğini söylemiş mi? Söylememiş. Diğer özelliklerini de ben size aktaracağım arkadaşlarım. Kutusu kahverengi gibi. Şöyle açalım. Başka bir şey yok zaten kutunun içinde. Her zaman standart işte kullanım kılavuzları, işte patlak şeması vesaire, bunlar var hobidaşlarım. Başka herhangi bir şey yok. Bir de işte o standart plastik şimler var.
Kutuyu şöyle kaldıralım. Makinamıza gelelim hobidaşlarım. Gerçekten bu makinede çok güzel özellikler var. Ne yazık ki bu ülkemizde bu ürün gelmiyor, satılmıyor. 500'lük çok tatlı, çok şirin bir makine. Yani nasıl diyeyim? Bakın şöyle koyayım. Şu anda sonunda açık bir vaziyette. Şöyle en son şeyi alayım. Bakın. Yani gözüküyordur inşallah. Avucumun yani yarısı kadar, elimin yarısı kadar. Çok şirin ve çok güzel özelliklere sahip. Bir kere kafadan şu tek parça One Piece bel olayı var. Titanyum telden harika bir olay. Yani şu hiç pürüzsüz bir şekilde buraya misina kılavuzu ipi düşürmesi için titanyum incecik pürüzsüz tek parça tel kullanıyor Shimano. Bu makineye de bunu takmış. İlk gözüme çarpan bu oldu. Şimdi tabii bu makinede topuz yani T olması pek beklenilmiyor ama keşke bunda da T olsa ya. Ama çoğu kişi de sevmiyor T'yi. Şöyle kibar nazik işler yapmayı seviyor. Biz alışmışız kaba bam bam işlere, yani böyle büyük balıklarda güç uygulamaya filan. Bize tabii bunlar biraz şey, bu keyif makinesi hobidaşlarım. Yani Light Rock Fishing olayında, yani LRF olayında baktığınız zaman tam bir keyif makinesi. Böyle küçük silikonları işte 1 gram, 2 gram, 3 gram böyle silikonları atıp işte istavritti, ne bileyim, bununla gümüş balığı bile tutarsınız yani. Gelelim makinamızın bakımına. Bakalım bu makinamızın ne sıkıntısı var hobidaşlarım. Bakın küçücük dev diyorum ya, bakın küçücük makinede dişli çok güzel bir kola sahip. Katlanmıyor. Ondan sonra şöyle zaten dedim direkt kafadan One Piece bel olayı çok güzel. 2,5 kilogram drag kuvveti var demiştim. Hemen şöyle makaramızı çıkarttık. Alüminyum makara hobidaşlarım. Bakın hemen burada su geçirmemesi için contası da mevcut. Yani şimdi bunu sökeyim. Yani makaramızı da şöyle kalama pullarını da size hemen göstereyim. Bakın bir adet ne var hobidaşlarım? İçerisinde Şöyle. Ah, gelmek istemiyor. Ah, öyle bir şey yok. Söktüm madem, alacağım seni oradan. <laughs> Ama enteresan ya. Gelmek istemiyor. O kadar böyle. Şöyle daha ince cımbızımı alayım bakayım. Aa. Aa, şimdi bak kafayı taktım ben buna. <laughs> Bir tane burada keçemiz var hobidaşlarım. O da karbon keçe, gelmek istemiyor ama inat etmek yok. Benim dediğim olacak. Bir tane karbon keçe var. Gördüğünüz gibi. Hemen bunları geri takayım ben. Zaten makine sıfır. Sıfır olduğu için buralara herhangi bir şey yapmayacağım. Sadece size göstermek için söküyorum. Özelliklerini görün. Hani almak isteyenler, düşünenler işte Soare BB 500 nasılmış görsünler. Ona göre karar versinler alıp almamak için diye şöyle söküyorum ve sizlere aktarmaya çalışıyorum hobidaşlarım. Makine zaten sıfır. Evet. <clears throat> Şimdi hemen şöyle şuradaki olay da hoşuma gitti. Bakın kalın bir kalama sesi çıkartması için bilindiğin dışında bakın şöyle içe doğru şöyle kıvrılmış. Hani önceden böyle basit dikine dikine dişler vardı ya. Şimdi bu da içe doğru kıvrılmış ve kalın, mukavemetli güzel bir kalama sesini çıkartan dişlimiz mevcut. <clears throat> Hemen rotorumuzun somununa geçelim. Sökelim bakalım ne var ne yok. <clears throat> Her şey minimalize edilmiş bu makinede. Bakın. Evet. Ve makinede hobidaşlarım yani şöyle bir şey var. Rotor CI4 Plus'tan yapılmış. Gövde de CI4 Plus. Makaramız alüminyum. Yani malzemeleri de kaliteli. Şimdi bakın hemen şurada bir adet şöyle bir burcumuz çıktı. <clears throat> Şuradaki rotorun içindeki yatağa oturması için hemen şu kapağımızı bir sökelim.
Evet. Şöyle kapağımızı çıkarttık. Hemen şu diğer kapağımızı da cıvatalarını sökelim, açalım. Bakalım iç organlarında ne var? Bu makineyi ne zorluyor? <clears throat> Yurt dışından geldiği için hobidaşımız tabi tekrar geri gönderme olayına girmek istememiş. Çünkü sıfır aldığı için git gel değişim olaylarına pek girmek istememiş. Sıkıntı yaşayabilirim diye düşünmüş. Onun için bana rica etti, bakabilir misin abi diye. Tabii dedim ben de. Evet. Kapağımızı çıkarttık. Makinamızın iç organlarına ulaştık. Görebiliyorsunuzdur inşallah hobidaşlarım. <laughs> Küçücük. <laughs> Yani harika. Yani bana şimdi bu şey oyuncak gibi geldi ya. Gerçekten çok minimalize edilmiş. Ve burada bakın, yani burada Hagen Gear dişli var. Yani <clears throat> ekstra güçlendirilmiş dişli. Şimdi şöyle zarar vermeden şöyle yavaşça, evet, dişimizi aldık. Bakın Hagen Gear dişlimiz çok güzel minimalize edilmiş. Evet. Şimdi pinyon dişimizde herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Dişlilerimizde de herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Şuradaki crank milimizin krankımızın destek milini çıkardık. Hemen şöyle krankımızı da çektik. Bakın görüyor musunuz içerisindeki dişlileri? Saat dişlileri gibi. Bakın bu yani saat dişlileri gibi. Şimdi bu ana dişlimiz hareketi ilk önce buna veriyor. Buradaki dişliye. Aynı anda pinyon dişlisine hareketi veriyor. Buradaki aktarma dişlimizde <clears throat> crank dişlisine veriyor. Şuradaki pim sayesinde krankımızı ileriye geriye götürmeye yarıyor. Evet hobidaşlarım. Şimdi bakın şu dişlimizi alalım. Crank dişlimiz. Hemen şu aktarma dişlimizi de alalım. Şimdi bakıyorum. Rulmanımız, ana dişinin karşısındaki rulmanımız, onu da alalım.
Evet. Krangımız. Şimdi <clears throat> hemen sizlere anti-reverse'ü de sökeyim ve onu da size aktarayım. Bu da gözüksün. Hani kutu açılışı deyip de yüzeysel anlatan hobidaşlarımız gibi basit işler yapmıyoruz hobidaşlarım. Bakın böyle tek tek hepsini söküyorum. Parçaları tek tek sizlere gösteriyorum, aktarıyorum. Hangi parça hangi özelliği taşıyor, ne işe yarıyor onları da söylüyorum. İşte gördüğünüz gibi anti-reverse, süper stoper, pinyon dişlimiz. Bakın bu makinede X-Shift özelliği de olduğunu yazmışlar. Evet, bakın çıkmıyor. Pinyon dişlisi çıkmıyor. Hatayı bulacağız. Evet, pinyon dişlisi çıkmadığına göre, zorlandığına göre demek ki burada bir eğilme mevcut büyük ihtimalle. Şimdi şaft milimizi ve krangımızı çıkarttık. Evet. <clears throat> Çıkarttık ama yani beni kötü bir burada sürpriz karşıladı. Bakıyorum. Bir adet metal şimimiz. Döndük. Allah Allah. Şimdi bakın şurada gözüm mü görmüyor diyorum ama o kadar da değil ya. Şurada rulmanımız yok. Şimdi burada sıkıntı. Niye sıkıntı diyeceksiniz. Niye sıkıntı? Şöyle bir sıkıntı var. Bakın bir rulman ana dişinin solunda, bir rulman sağında, bir rulman da pinyon dişisinde. Şimdi burada X-Shift var diyor. Yani bir dakika. Bunda hemfikir olayım. Bir dakika. X-Protect Hagen Gear. Bir dakika. Burada kutu üzerinde dememiş. Ben onu nerede gördüm? Hemen şuradan Shimano'ya gireyim. <clears throat> Evet hobidaşlarım, hemen girdim Shimano'nun Japon sitesine girdim. Hemen buradan bakıyorum sitesinde Soare BB 500 SPG modeline buradan ne demiş?
Burada Hagen Gear demiş. Mikromodül 2 demiş. X-Ship demiş. Silent Drive demiş. X Protect demiş. Free Body demiş. ARC Spool demiş. Long Stroke Spool demiş. CI4 Plus demiş. SARB rulmanlarının olduğunu söylemiş. One Piece Bell telinin olduğunu söylemiş. Burada üzücü bir durumla karşı karşıyayız. Çünkü dediğim gibi X-Ship özelliğini burada var demiş makinede ama bakıyorum X-Ship özelliği yok. X-Ship özelliği olması için şurada pinyon dişlisinin arkasında rulman olması lazım. Burada çok kötü bir olay. Hemen şurayı da sökeyim hobidaşlarım. 3 tane rulmanımız şu anda karşımızda. Evet, şuradaki misina kılavuzunu hemen sökeyim. Bakalım burada rulmanın bir tanesi burada mı? Ona bakacağım. Evet. Bir adet plastik burcumuz çıktı. Şimdi yüzüğümüzü aldık. Hemen diğer tarafında bir adet daha plastik burcumuz var. Evet, burada rulmanımız var mevcut. Hemen onu size aktarayım. Şöyle bir adet daha teflonumuz. Evet, şurada gördüğünüz gibi hemen çıkartıyorum. Evet, teflonun içerisinde bakın şöyle çıkarttım. Evet, bir adet de rulmanımız burada mevcut. 4 tane rulmanımız var. 1 1 2 3 4. Tamam. 4 artı 1. Ama burada X-Ship özelliği diyor. X-Ship özelliği olması için burada rulman olması lazım hobidaşlarım. Hani bazıları diyor ki buradaki koyulan Rainer. Yani Rainel de deniliyor. Liner de deniliyor. Metal shim de deniliyor. Ama yaylı olandan. Kimisi ona diyor. İşte o yaylı Rainel'i taktığı zaman X-Ship özelliği oluyor. Hayır, o değil. Burada rulman olması lazım hobidaşlarım. X-Ship dediğinde rulman olması lazım. Burada rulman yok.
Maalesef üzücü bir durum. Ya orada bir yanlışlık var. Yanlışlık varsa, beni seyrediyorlarsa, görüyorlarsa ya onu düzeltsinler ya da buradaki olaya bir çözüm bulsunlar. Üzücü bir durum. Yani Shimano'dan ben böyle bir şey beklemezdim. Dediğim gibi ben Shimano'cu, Daiwa'cı vesaire şucu bucu değilim. Ama ne yazık ki burada bize verilen bilgiler, internet sitesindeki olan bilgiler, burada bir tek X-Ship özelliği bu makinede eksik hobidaşlarım. Ben dediğim gibi her zaman doğru neyse onu söylüyorum. İşte tek tek söktüm. Makinede karşımızda, yatağı da burada. Herhangi bir burada rulman vesaire hiçbir şey yok. Burada ne işte yayı var ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Bu buraya giriyor. Bakın plastiğin içine giriyor. X-Ship özelliği var denmiş ama ne yazık ki bu makinede X-Ship özelliği yok. Evet hobidaşlarım, bir videomuzun sonuna daha geldik. Her zamanki gibi ne diyelim, oltası suda olan herkese rastgele.